Selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Umarım keyfiniz yerindedir. Ay. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle bir durumumuz var. Creative Cloud üyeliğimi yenilemem gerekecek. Yüksek ihtimalle iptal edeceğim ve eski öğrenci olduğum zamanın üzerine aldığım paketi şimdi yeni öğrencilik mailimle yeni bir yıl Creative Cloud üyeliği alacağım. Ancak hesap değiştireceğim için şu anda buluta kaydettiğim tüm çalışmalarımı bilgisayara aktarıyorum. Yani şöyle bir durum var. Göstermemde sakıncası olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ki şöyle dosyalarımı, klasörler bu arada, proje çalışmalar değil. Bazıları çalışma. Böyle çalışmaları tek tek açıyorum. Aşağıda kaldı, yukarıda kaldı. Tek tek açıyorum. Ne yapıyorum onları? Tek tek bir de ayrıyeten PSD olarak bilgisayara yüklüyorum ki üyeliğimi değiştirdikten sonra bulut hesabım Creative Cloud üyeliği bitmiş hesapta kalacak. Bunu anlatmamın bir sakıncası yok çünkü yani zaten öğrenci planımı yenilemem gerekiyor. O eski bir öğrenci olan bendim. O öğrenciliğim zaten bitmişti. Yeni öğrenci planını da açacağım. Bunda herhangi bir hokkabazlık, çukabazlık yok. Yani biraz avantajlı mı avantajlı. Bir yıl daha öğrenci planı üzerinden gideceğim ama yapacak bir şey yok. O da benim hakkım. Yeni bir öğrenci oldum bir daha. Bunları niye anlatıyorum? Şu anda bunu yapıyorum çünkü yaptığım şeyi anlatmayı seviyorum ki yaparken de göstermeyi seviyorum. Ayrıyeten bir şeyler daha paylaşacağım sizlerle. Disney Plus ekranına göstermek biraz sakıncalı olabilir. Onun yerine şöyle göstereyim. Aklımda güzel bir proje var. Ben şimdi bir Marvel tutulmasına yakalandım. MCU yani Marvel Cinematic Universe diyelim. Marvel Sinematik Evreni'nin tüm zaman çizelgesindeki filmlerini baştan izliyorum. Film ve dizilerini. Yani platformda olan ne varsa izliyorum. Bundan sonra kendime tabii sadece film izleyerek değil, tabii sinematografik kültür ve sevdiğim şeyi izlemek güzel bir şey. Bu filmleri ilk çıktığı zamanlarda ya da ilk izlediğim zamanlarla şu anki fikir zihniyet aynı değil. Yani yorum yapabilecek ya da bakış açısı aynı değil. Bunları güzel tasarım çalışmalarıma entegre edeceğim. Ayrıyeten bunlardan size içerikler de üreteceğim. Yani şöyle, ben zaten şunu söyleyeyim. YouTube'daki olan içerikleri kendime entegre edeceğim. Bu çalmak olabilir, prim olabilir, clickbait olamaz. O başka bir şey. Bu clickbait <laughs> bambaşka bir şey. Şu an içeriklerle alakalı bir durum değil o. Neyse hani zaten diyorsunuz ki YouTube'da bir sürü eleştiri yapan insan var ya da film dizi inceleyen insan var. İncelesinler. Ben de çok seviyorum. Hani zaten şu an film dizi kategorisindeki top 3 kategorideki kanalı söyleyebilirim. Çoğunu da izliyorum. Ama ben bunu kendi tarzımla sizlere göstermek istiyorum. Normalde bunu apayrı bir YouTube kanalında yapacaktım ama bence gerek yok. Çünkü zaten film, dizi, sinema benim zaten hayatıma entegre olan bir şey. Ben bunu başka işlerde zaten kendimde bir meslek haline getirmeyi düşündüğüm için hani zaten Kadir Kartakgül'de, yani Kadir Kartakgül YouTube kanalında bunu görmenizi istiyorum. Ayrı bir kanalda şu anlık gerek olacağını düşünmüyorum. Yani bunu nasıl yapacağız? Shorts algoritmasını öğrenmem gerekecek. Önce Shorts'larla başlayıp daha sonrasında eğer Shorts'lar istediğim tepkiyi, etkiyi, algoritma onayını ve güzel bir yorum, beğeni falan etkileşimi alırsa, yani bunun karşılığı olarak güzel yanıtlar alabilirsem bunları uzun video haline getireceğim. Yani işte vlog var. Mesela artık şöyle bir durum var. Bundan sonra o eğlense bak bakayım. Bundan sonra biraz çeşitlendirme yapacağız. Yani şöyle, bu shitpost videolarımız var ya, son 3 video. Hatta ilkinde ben anlattım işte tarzımızı değiştirdik diye. O benim içime sindi ama o tarzdaki video kurgusu çok gecikiyor. Ki sağ olsun Fatih video kapaklarını, kurgularını yapıyor. Teşekkür ederim kardeşime. Ama ayda bir Ya da 1,5 ayda bir video gelmesi yeni başlayan ben için iyi bir şey değil ki sadece o tarzda video da üretmek istemiyorum. Biraz daha sinematik ve daha hayattan videolar olması istiyorum. Yani artık mesela şöyle de ilk videolar gibi de shitpost gibi değil, böyle akıp gidiyor. Tabii onlar da biraz sıkıcı olabiliyor. O yüzden onları da artık böyle jump cut, L cut gibi ben kurgu <laughs> öğreniyorum şu anda. Daha kesip daha sürdürülebilir bir video. Süreklilik sağlayan bir video çeşidi yapacağım. Ama daha böyle sinematik olacak. Yani sürekli araya bir meme, bir komik olma çabası. Yani çaba değil, zaten komiyiz. O sadece biraz etki tepki olayını gerçekleştiriyor. Öyle değil de biraz daha chill. Chill diyebilirim, sakin diyebilirim. Bu tarzda videolar da üretmek istiyorum. Çünkü zaten bu vlog tarzını, ya vlog bu arada 2013 YouTube'unda kaldı. Artık vlog diye bir başlık bile yok. Ben vlog değil falan yazıyorum sadece. Sadece içeriğiyle ilgili bir kapak yazılıyor ve vlog tarzında aktarılıyor. Ben izlediğim kanallara, yani bundan 5 yıl önce, 10 yıl önce izlediğim kanallar tarzında yapmak istediğim için sadece shitpost tarzı beni tatmin etmiyor. O da çok eğlenceli, çok güzel ama işte diyorum 1,5 ayda bir ya da bir ayda bir bir video benim içimi rahat ettirmiyor. Daha çok içerik sizlere göstermek istiyorum. Daha çok kendimden ve hayattan bir şeyler paylaşmak istiyorum. Mesela şu an aralıksız 8 dakika konuşmak beni çok mutlu etti. Çünkü sizlerle konuşuyorum, bir şeyler paylaşıyoruz burada. O yüzden artık biraz ilk videolar gibi, tabii kalite aynı olmayacak. Kurgu öğrendim. Bilmediğim yerde Mahmut olsun, ya başlıca Fatih olsun, Mahmut olsun yardım ediyor. Ta zaten her ne yardım edebiliyorsa ediyor. Ekibimizde bir sıkıntı yok. Ben de kendimi geliştirdiğim için ilk videolar gibi olmayacak. Sadece tarzı aynı olacak ama kamera kalitesi olsun, yani görsel kalite olsun, ekipman kalitesi ve kurgu kalitesi değişecek tabii ki de. Daha üst, en iyisi olana kadar devam edeceğiz bunda. Bunu size paylaştım. Mutluyum. Bu konuda bir sıkıntı yok. Zaten bu film, dizi, Marvel, sadece Marvel'da kalmayacak bu arada. Amacım şu anda Hollywood tarzındaki evrenler olsun, sinematik evrenlerin hepsine hakim olup bilmek ve bunlarla ilgili tasarım ve içerikler üretmek. Önce Marvel Cinematic Universe'den gideceğim. Sonra DC evrenine dalacağız. Sonra zaten önüme gelen platformlar, yani kullandığım dijital platformlardaki çoğu film ve dizi izlemeyi seviyorum. Mesela Squid Game'i <laughs> ben hala izlemedim. Birinci sezonunu izlemedim. Onu da izlemek istiyorum. Hani 2'den sonra bir hype oldu yine. Onu izleyeceğim. Onunla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Tam bu arada şu anda altta çıkan şuralarda bir yerlerde çıkmış olması lazım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Çünkü şöyle video mu gelmedi? Bir şey mi oldu? Ya da bir içeriklerden bir tüyo mu geldi? Güzel bir an mı var? Ya da bir şeyler mi paylaşıyoruz? Tak, hemen orada story'de görebilirsiniz. Gönderide görebilirsiniz. Bir açıklama yaptığımda orada görebilirsiniz. Yani aslında bu YouTube ve yani canlı yayın tarafında pek aktif değilim. Ama YouTube ve Kick, Twitch'te diyeyim neyse. Bu platformlarda bir şeyler bekliyorsanız önce Instagram'dan görmeniz daha iyi olur. Çünkü orada haber veriyorum. Orada paylaşıyorum. Başka diyebileceğim bir şey yok. Instagram'ı da gördüğünüz takibinizi alırım. Desteğinizi esirgemediğinizi biliyorum zaten. Harbici sevenler burada. Başka diyebileceğim bir şey yok. Şimdi ben ne yapıyorum? Şimdi ben bu az önce söylediğim Photoshop İşte PSD dosyalarının taşıma işini yapıyorum. Ondan sonra bir yandan yüksek ihtimalle arkada hangi filmde kaldım onu da söyleyeyim. Endgame'de kalmışım. Tabii bu sadece film çizelgesi değil. Diziler de var arada. Dizileri de izliyorum. Şurada filmi izleyeceğim. Burada tasarım işlerini yapacağım. Ve ben ezberimde o mesela Infinity War da ezberimdeydi. Endgame'in sadece sahneye bakmama gerek yok. Duyma yetiyor. Arada önemli sahnelerde dönüp bakıyorum. Bir yandan da işimi yapabiliyorum. Bu arada 460 abone olmuşuz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İzleniyor, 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 izleniyor. Umarım giderek artacak. Bazen düşüyor olabilir mesela. Hani değişiyor, anladınız mı? Şurada değişiyor. Şurada bir değişkenlik gösteriyor. Ama ben size güveniyorum. Size daha güzel içerikler sunmaya devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Bakalım daha sonrasında ne oluyor.